Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya, Ayaş halkını ve esnafını ziyaret ederek hal hatır sordu. Ayaş ziyaretinin ardından Karakaya Nallıhan'a geçti.
Tarihinde görmediği hizmeti görecek. Nallıhan bir başka olacak. İnanın buna. Bu seçim sürecinde, bu seçim sürecinde Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz Türkiye'nin genelinde alana, sahaya en erken inen, belediye başkan adaylarını en erken açıklayan, sahada çalışmalara başlayan bir siyasi hareketiz. Değerli hemşehrilerim, biz hazırız. Bugün Ankara bir şeyi kabul etti. Mevlüt Karakaya'nın Ankara ile ilgili projeleri iki adayın toplam projelerinin daha önünde olduğunu kabul etti. Mevlüt Karakaya'nın Ankara'nın geleceğiyle ilgili söylemleri, yönetim anlayışı iki adayın toplamının daha önünde olduğu kabul edildi. Herkes bunu kabul ediyor. İddialıyız. Evet, Ankara sevdalısıyız. Ankara'yı yönetmeye de iddialıyız. Hepsinden fazla iddialıyız.